Kuşkusuz hak ve batıl tarafların mücadelesi Hazreti Adem'den başlar, günümüze kadar devam etmiştir. Hiçbir zaman da duraksamamıştır. Ancak bazı dönemlerde çok daha yoğun bir saldırının olduğunu hissediyorsunuz. Bu son on seneye aşkındır ki süreçte çok aşırı saldırıların olması, insanların yoğun bir şekilde İslam'a tanışmasından kaynaklı kendi özgürlüklerinin farkına varmaları, iradelerini kullanmaya başlamalarıyla olmuştur. Bu anlamda İslam ve Müslümanlar bu işin merkezindedir. Müslümanlar ve İslam dışında teslim almadıkları din ve din mensupları kalmadığı için ısrarla Müslümanların üzerine gelmeye çalışıyorlar. Bu dönemde maalesef Avrupa'da Fransa'nın başını çektiği bir akım dışında yoğun bir şekilde Doğu'da da Hindistan'ın merkezde olduğunu görüyoruz son süreçte Çin'le beraber. Hindistan Müslümanların öldürülmesine kadar varan çok aşırı vahşi politikalarına bunu da eklemesi Hindistan çok ciddi bir sıkıntıyla karşı karşıya olduğunu gösteriyor. İslam yükseliyor, insanlar İslam'a dahil oluyor. Müslümanların ve İslam'ın varlığı, insanların özgürlüklerine sahip çıkmaları, ezilmişlerin baş kaldırmaları anlamına geldiği için bu gibi şeylerin daha fazla devam etmesini bekliyoruz. Bize düşen bu gibi hususlara karşı bir tepkisel yaklaşım geliştirmekten öte kendi doğrularımızla İslam'ı, İslam peygamberini iyice anlatma, bunu yayma, sünnetini yaşama, nesilden nesile çocuklarımıza bunu, gençlerimize bunu öğretmeye çalışma ve tabii ki en ufak bir hakaret manasına gelecek bir şeyi bile kabul etmeme anlamında İslam ülkelerinin yöneticilerine baskı oluşturup gerekli politika ve tavırı göstermelerini sağlamakla e, devam etmektir.